Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi. Bugün Beşiktaş'ımızın gündemindeki haberleri inceleyeceğiz. Roberto Firmino, siyah beyazların radarında, yönetim fiziksel durumunu mercek altına aldı. Üstüne Adidas'tan müthiş bir haber geldi. Onana'nın durumu da netleşti. Hadi sırayla bakalım. Öncelikle Adidas'ın haberi. Adidas'tan Beşiktaş'a elit statü. Adidas, Beşiktaş'ımızı önümüzdeki sezondan itibaren elit takımlar kategorisine alıyor. Bu ne demek? Heat, RDY gibi en son teknolojilerle üretilecek. Beşiktaş armasının farklı versiyonları formalarda kullanılabilir ve taraftarlara özel koleksiyon ürünleri satışa çıkacak. X'te taraftarlar yeni formalar efsane olacak, armanın her hali güzel diye coşmuş. Bu hamle Beşiktaş'ın global marka değerini uçuracak gibi görünüyor. Diğer haberimiz Onana. Genoa Beşiktaş'tan kiralık oynayan Jean Onana'nın 1,5 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmıyor. 25 yaşındaki Kamerunlu orta saha geçen sezon Genoa'da 23 maçta 2 asist yaptı. Verilerinde şunlar var: %82 pas isabeti, maç başına 1.3 top çalma. Onana Beşiktaş'a geri dönecek ama Solskjaer'in planlarında yer bulup bulamayacağı belirsiz. Taraftarlar Onana'yı istemiyor. Şimdi gelelim diğer haberimize. Roberto Firmino Beşiktaş'a mı? Beşiktaş forvet hattını dünya yıldızıyla güçlendirmek için kolları sıvadı. TRT Spor'un haberine göre Al Ahli'de oynayan 33 yaşındaki Brezilyalı golcü Roberto Firmino için temaslar başladı. Yönetim fiziksel durumunu detaylıca araştırıyor. Çünkü son 5 yılda sakatlıklar yüzünden 43 maç kaçırmış. Geçen sezon Al Ahli'de 31 maçta 12 gol 10 asist yaptı. Verileri de şunlardı: 1.9 şut, 2.1 kilit pas. Suudi Ligi'nde yabancı sınırı yüzünden 30 Ocak'tan beri lig maçı oynamasa da 3 Mayıs'taki Asya Şampiyonlar Ligi finalinde 74 dakikada 2 asist yaptı. Firmino'nun sözleşmesi Haziran 2026'da bitiyor. Piyasa değeri 5 milyon euro. Liverpool'da 8 yılda 362 maçta 111 gol, 79 asistlik efsane kariyeriyle taraftarı şimdiden heyecanlandırdı. Ama bazı taraftarlar Firmino gelirse Süper Lig'i sallar dese de artık eski Firmino yok diyenler de var. Gereksiz bulanlar da var. Peki siz ne düşünürsünüz? Brezilya milli takımı kariyerinde 55 maçta 17 gol 7 asist. Yeni Çağ gazetesine göre 18-19 milyon euroluk maaş talebi Beşiktaş'ımızın bütçesini zorlayabilir. Sizce Roberto Firmino Beşiktaş'a gelmeli mi, gelmemeli mi? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın Büyük Beşiktaş ailesi. Görüşmek üzere.